Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft videosunun 3. bölümü çekiyoruz. 3. bölüm çekeceğiz dedik. Evi falan tamamlamaya çalışacağız dedik arkadaşlar. Ve tamamladık. En son FIFA videosunu atmıştık. FIFA videosunu da gidip izleyebilirsiniz. Minecraft 1, 2'yi gidip izleyebilirsiniz. FIFA videosunu ben şey yaptığım için, ilk ben oynadığım için. Şimdi Minecraft videosunu ilk Muhammed oynayacak. Yanımda da Muhammed var. Bir selam ver Muhammed.
Merhaba arkadaşlar.
Selamünaleyküm bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi evi tamamlayacağız demiştik. Şu an ben oynuyorum. Şimdi evi tamamlayacağız. Kapının etrafına tahta koyalım arkadaşlar. Tahta yakışıyor kapının etrafına. Şöyle. Arkadaşlar bu bölümde madene girmeyi planlıyorum. Bir aksilik çıkmazsa, ölmezsek.
Evet arkadaşlar, çünkü 3. bölümde demiştik.
Evet arkadaşlar madene gireceğiz. Normalde ikinci bölümde girecektik. Ama evimiz patladığı için arkadaşlar giremedik. Hemen şöyle yatağımızı yapalım.
Aa, ikinci bölümde girecektik arkadaşlar. Birinci bölümde evimiz patladı.
Yatağımızı şöyle koyalım.
Bu arada arkadaşlar birinci bölümdeki evimizi bulmaya çalışabiliriz İlerleyen bölümlerde.
Şöyle spawn point'i yeniden doğma noktası ayarlandı. Güzel. Arkadaşlar şimdi buradaki madene gireceğim. Ama ilk önce yemeklerim ne kadar var onlara bakayım. Yani çok bir şey yok.
Evet arkadaşlar.
Birazcık şey öldürelim arkadaşlar. Koyun falan öldürelim de yemeğimiz bol olsun.
Aynen arkadaşlar.
Şöyle aşağı düşme sakın koyun.
Çünkü bir de arkadaşlar biz zırh yapmaya çalışacağız. Yani daha çok zırh yapmaya çalışacağız arkadaşlar.
Aldım. Arkadaşlar buradan aşağı düşersem Allah rahmet eylesin. Allah'ıma kavuşurum arkadaşlar.
Arkadaşlar YouTube'da sesimiz biraz değişik çıkıyor.
Evet arkadaşlar normalde böyle değil ama bilmiyoruz neden böyle.
Videomuzda da söylemiştik hatta.
Hatta FIFA videosunda da söylemiştik.
Yani böyle de birazcık daha değişik.
İzleyenler bilir.
FIFA videosunu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. 2 tane maç attık. İkisini kaybettik ama olsun.
Maalesef.
Ama siz gidip izleyebilirsiniz. Yine de güzel geçti.
Arkadaşlar evimizi buraya yaptım. Yani güzel olduysa yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar hangi takımda olduğunuzu da yorumlara yazabilirsiniz.
Şimdi şuradan yemek pişirelim. Koy şunları hepsini.
Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Şuradan şunlar pişe dursun bir. Şimdi arkadaşlar benim gidip kum bulmam lazım. Kum bulup cam yapıp evleri etrafını döşemem lazım evlerin.
Cam yapısı arkadaşlar. Arkadaşlar 4. bölümde başka yerleri keşfedebiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ama şu anda buraya yerleştik yani. Evin çatısını da yapacağım arkadaşlar.
Aynen.
Merak etmeyin.
Hatta 4. bölümde de 7.
Şu tavuğu öldürelim.
bölümde falan başlayabiliriz. Şimdi buraya yerleştik.
Arkadaşlar şimdi şuradan bir gidelim. Kum bulmamız lazım arkadaşlar. Şöyle sulak bir alan bulursak, sulu olan bir alan.
Arkadaşlar Minecraft serisini seviyorsunuz herhalde.
Evet arkadaşlar.
İzleme gelmişti 1.
Hemen seyirci like atın.
Aha arkadaşlar bakın büyük büyük bir maden buldum. Buraya girelim mi arkadaşlar? Bence buraya girelim.
Arkadaşlar
Bakın şurada demir var, gördünüz mü bilmiyorum ama şurada tam artın olduğu yerde. Arkadaşlar bu madene girmemizi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
6 like atmayı unutmayın arkadaşlar. 6 like gelirse gidebiliriz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi küçük madenlere gireriz. Büyük madene girmemiz için 6 like atmayı unutmayın arkadaşlar. 6 tane istiyorum.
Allah, kamera gitti. Burada da mı maden var ya? Yok, burada yokmuş. Ha, burada da olmasın bir zahmet. Zaten kocaman bulduk. Çok acıktım ya, olamaz.
Aynen. Zırhımız da çok kötü, yemek var o.
Şu koyunları öldürüp eve gideyim arkadaşlar. Şey bulamadım maalesef.
Aynen, bu evi de kaybetmeyelim arkadaşlar.
Kaybetmeyiz zaten arkadaşlar da. Ya kum bulmamız lazım. Yoksa sıkıntı yaşayacağız.
Hiç demir yok arkadaşlar ya.
Arkadaşlar şimdi şu koyunları öldürüp hemen eve gideceğim. Sen de öl, tamam yeter bu kadar. Hemen eve gidelim.
Evet arkadaşlar akşam olmaya başladı, o yüzden hemen eve gitmeliyiz.
Zombiler. Aa hemen eve git. Aha koşamıyorum. Koşabiliyor mu? Koşamıyorum. Hadi hadi hadi, çok acıktı karakter. Hayda koşamıyoruz. Hızlı olmam lazım.
Çiğ yesen.
Ha?
Çiğ.
Ha dur, direkt şunu yiyeyim ya. Hemen seni de ben 2 dakika. Oğlum bu doyurmadı lan bile. Hemen hazır arkadaşlar bulmuşken şu ineği de keseyim. Yemek sıkıntısı yaşarız.
Arkadaşlar bayağı bir akşam oldu, eve gitmemiz lazım.
Hemen koşmam lazım. Yatağımız var arkadaşlar, sıkıntı yok. Burayı da geçen bölümde yapmıştık arkadaşlar. Çok fazla zombi iskelet geldiği için. Hemen arkadaşlar şuradan yatağımıza yatalım.
Evet arkadaşlar hemen sabah olsun. Sabah olunca belki mağarada arayabiliriz.
Arkadaşlar ilk önce bütün yemeklerimizin pişmesi lazım.
Önce bir kum yapalım. Aynen. Minecraft serisi uzun gelmesini istiyorsanız like 6 like gelsin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar sizden güzel like'lar bekliyoruz.
Evet, hiçbir daha like gelmedi. Sadece bir tane geldi. O yüzden like atmadım.
Derilerden ne yapabilirim? Bence deri ayakkabı yapalım. Tamam. Güzel. Deri şapkamızın canı azalmış ama olsun. Güzel. Deri botumuz da oldu arkadaşlar.
En azından bir tanesi doldu.
Evet arkadaşlar. Bir koruma bir korumadır yani, öyle diyelim.
Aynen.
Hiç yoktan iyidir.
Hiç yok da iyidir arkadaşlar. Siz de Minecraft oynuyor musunuz?
Bu arada ben şunu da kırayım.
Oynuyorsunuz, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi şunu bir kırayım, öyle durmasın. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu madene gireceğim. Şu yemeklerin pişmesini bekliyorum. Hadi piş artık. Tamam, çok iyi. Tamam. Şimdi biraz taş bir tane kazma yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Neyse bu şey yeter. Şimdi arkadaşlar şu yemekleri bir yiyelim.
Güzel, doyduk. Arkadaşlar şimdi Ömer oynuyor.
Evet arkadaşlar, şimdi ben oynuyorum. Sen buraya mı gireceksin Ahmet?
Evet, oraya girmem gerek.
Oo, bayağı azalmış. Tek kaldı.
Hayır.
Hayır, o ne?
Oğlum dur, aşağı düşeceksin.
Hadi.
<laughs> Aşağı düşüyorduk arkadaşlar.
Arkadaşlar Creeper gelmiş.
Hayır, sesini duyduk Allah'tan.
Ondan buraya nasıl ineceğim? İniyor.
Allah, dur bir bakayım. Diğer mağaraya mı girsek ya?
Diğer ikisine mi girelim? Diğer ikisi nasıldı? Nerede?
Diğer ikisi ileri gibi arkadaşlar, bu çok dik. Bizde de inecek bir şey yok. Toprak var. Toprakla inebiliriz belki.
Deneyelim mi?
Dene.
Çıkar mıyız geri?
Yol yapalım topraktan.
Geri nasıl çıkacağız?
Bakın, bakın arkadaşlar, burada yol var. İnin. Toprak var ya. Aha, iniyoruz. Güzel. Bakır bulduk da. Ama bakırı boş verin.
Neyse yarım gitti.
Şöyle. Tamam. Tamam.
Ha?
Niye koymuyor? Biraz daha ileri gitmem lazım. Tamam. Çok iyi. Atla oraya. Hadi. Atla. Atla oradan, canın gitmez. Oraya atlama bence. Orada yol yok. Dur bir yukarı çık. Oraya atlama, oraya atlama. Yukarı çık. Ha.
Şuraya geçebilir miyim ki?
Düşersin bence.
Şuraya mı geçeyim?
Yukarı çık. Altına blok koy, altına.
Neden?
Burada yol yok. Tamam. Tamam, bu kadar yok. İleri git. Oğlum oraya gittik.
Nereden gideceğiz başka? Ha, şuradan.
Şöyle.
Şuradan mı?
Evet, oradan git.
Evet arkadaşlar, tekrar birlikteyiz.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şuraya şunu koyayım. Hop. Nasıl ineceğim? Şu tarafa atlıyorum.
Oraya atlama. Aynı yola çıkıyor. Çık sen bir üste. Çık çık çık.
Ama daha nereye gideceğiz? Başka yol yok zaten.
Ama karşıda. Heh. Oradan geç. Şuraya blok koy. Toprak. Tamam, atla.
Tamam.
Şuradan gidiyoruz.
Buradan in, sağa dön. Tamam, buradan in işte.
Tamam.
Demir var mı acaba? Aa, biz meşale yapmadık.
Aa, şimdi sen inersin ya buraya.
Aynen.
Ben yukarı çıkayım arkadaşlar.
Arkadaşlar biz meşale yapıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, meşale yapıp geldik.
Evet arkadaşlar.
Tam 21 tane meşale yaptık. Şimdi iniyoruz.
Atla direkt ya, bir şey olmaz. 2-3 canımız gidiyor.
Evet, çok gitti birazcık.
Yok oğlum, bir can gitti.
Şuradan gitmez. 2.
Atla. Az önce bir canımız yoktu zaten.
Yemek yiyelim birazcık. Bir tane yiyeyim.
Atla atla.
Şuraya koyalım, canım gider.
O kadar çok gitmez. Arkadaşlar bu madende inşallah güzel bir şey de buluruz. Yani bir şey bulamazsak çok üzülürüm. Koy bakalım. Aha, demir bulduk. Uy arkadaşlar. Bunun adı neydi ya? Bir şey mağarasıydı. Onu bulduk. Çok nadir miydi neydi? Arkadaşlar çok şanslıyız. Şimdi arkadaşlar Ömer demiri alsın. Arkadaşlar demir bulduğumuz iyi oldu. Bu bizim için iyi olur.
Evet arkadaşlar, ben Muhammed'e veriyorum.
Evet arkadaşlar ben devam ediyorum. Şimdi şuradan şöyle yapsak. Birazcık toprak mı alsak? Aynen, birazcık toprak alalım arkadaşlar. Toprak lazım olur bize. Sesi kısalım birazcık arkadaşlar. Tamam. Şimdi buradan inelim arkadaşlar. Şimdi dahası var mı acaba? Şuradan şuraya atla. Koy bunu. Niye koymuyorsun ya? Allah Allah. Heh. Atla şuradan. Bunu kır. Birazcık zor kırılıyormuş arkadaşlar. Evet, geldik. Uy arkadaşlar şuraya bakın. Kocaman bir yer bulduk. Burada ne zombi vardır ya.
Vallahi. Çok güçlü kılıcımız yok.
Bakayım bir. Aha.
Bir tane orada çok az. Yani tahta ne mi?
Şurada bakır var arkadaşlar. Bakırı boş verelim. Bakır bizim çok işimize yaramıyor. Bakır demir işimize yarar.
Demir kılıçın canı çok az.
Hemen şey yapalım.
Evet arkadaşlar, demirle kılıç falan yaparız.
Evet arkadaşlar.
Kılıcın canı azaldı çünkü. Balta yaparız. Balta
İlk önce arkadaşlar bir zırh yapalım. Demir bulunca.
Aynen.
Oy. Buradan suya atlamayı denesem ve denemeye hiç değmez bence ölmeye.
Hayır ölürüz.
Şuraya bir atla. Tamam, çok canımız gitmedi, güzel. Buradan şuraya atla arkadaşlar. Arkadaşlar tamam.
Çok can gitti mi?
Tamam, bir de buradan sonra suya girdim.
Evet, tamam.
Elmas var mı acaba ya burada? Merak ettim. Ya şunu.
Elmas bulursak arkadaşlar bayağı.
Bizim için bayağı iyi olur.
Zümrüt bulursak da iyi aslında.
Bakalım bir şöyle etrafa. Yok gibi ya.
Zümrüt ve köyler.
Varsa da sonra gelişince geliriz.
Arkadaşlar bir köy bulmaya çalışırız. Zümrüt bulursak köylerle takas falan yaparız.
Of, lava girme. Aha, şuraya gidebilirim. Hayır, lava girme sakın. Tamam. Hemen gidelim. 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 O burada lav var. Dikkatli olayım. Vallahi tek atar. Sanırım burada bitiyor bura. Aynen. Elmas! Arkadaşlar elmas!
Elmas arkadaşlar, elmas bulduk.
Arkadaşlar elmas!
Çok şanslıyız.
Arkadaş, aa biz bunu nasıl kıracağız? Taş lazım. Hemen demirleri eritip demir kazma yapmam lazım.
Arkadaşlar biz hemen yukarı.
Yok arkadaşlar, burada yapabiliriz biz.
Evet arkadaşlar.
Lan ne oluyor? Nereye düştüm? Lan! Amanın amanın, kaybetme orayı. Tamam. Şimdi şuraya koyalım. Hemen şuradan normal taş. Düşme oraya. Aha, bir tane daha elmas. Oo, ne kadar şanslıyım. Oha. Oha. Arkadaşlar ne kadar ballıyız. Elmas bulduk. Hem de bir sürü. Acaba bu taşlarda fırın yapılıyor mu? Merak ettim direkt. Aha. Hayır hayır. Lava girme, lava girme. Tamam. Şuradan taşları kazalım. Tamam, şurada dur lan. Tamam. Abi suya değme. Tamam. Şimdi şunu kaz. Bunu da kaz. Bunu da kaz. Bunu da. Oo, tehlikeli bir yer. Tamam, o da dönüş oldu. Bunları da kıralım. Tamam. Al şunları, al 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 al. Kaç tane oldu? Bakalım. 6 tane. 2 tane daha kazalım arkadaşlar. Hemen demirleri eritip şey yapalım.
Evet arkadaşlar. <clears throat>
Aman burayı kırmayalım. Lavlar gelir. Lan slime git. Gir şuraya. Tamam, az önceki yerimize geldik arkadaşlar. Şu slime'ı bir öldürelim. Git. Öl. Böyle olursun işte. Onun içinden bir şey çıkmıyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü küçüktü. Tamam, o lav sönecek zaten. 8 tane oldu. Güzel. Şimdi arkadaşlar hemen eski yerimize gidelim. Şuradan çıkıyorduk. Çık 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 çık. Gördüğünüz gibi ben buradan çıkmışım zaten. Tamam. Çıktık. Atla. Tamam. Neredeydi o elmas? Şuradaydı. Tamam, biri orada. Orada bir tane var sanırım. Ben şuradaki elması alayım arkadaşlar. Hemen crafting table yapalım. Aa, odun yok. Eve gitmemiz lazım. Arkadaşlar biz eve gidelim. Biz burada videoyu keselim. Zamanınızı almak istemeyiz. Eve gidelim gelelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir saniye arkadaşlar.
O meşhur artık bu ifadeyi.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce Ömer gitti bir yere. Gelecek şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi şuradaki şeyleri alalım. Elmasları. Bakın biri orada arkadaşlar. Dediğimiz gibi arkadaşlar. Biri orada, biri burada. Size maden yapma sözü verdiysek yaparız arkadaşlar. Hatta yaptık bile. Elmas bile bulduk yani. Ama çok bir maden yapamadık. Çünkü çok şeyimiz yoktu arkadaşlar. Şöyle yaptık fırınımızı. Şöyle koyduk. Güzel. Şimdi arkadaşlar şuradan demirleri eritelim. Ayda eritecek. Kapıyla eritelim. Kapı var. Kömür yok mu etrafta ya? Kömür. Ne olur kömür olsun. Eve bir daha gitmek istemiyorum. Hadi. Bir tane. Bir tane daha şey lazım. Hadi onda tahta kazma. Çubuk da var, tamam. Zombi sesi geldi arkadaşlar. Duydunuz mu? Hadi hadi, ne olur ne olur. Yetsin. Hadi. Yes. Arkadaşlar her şey ucu ucuna yetiyor ya. Öyle şey mi olur? Şimdi şuradan hemen bunu yapalım. Güzel. Artık elması kazabiliriz. Arkadaşlar. Şimdi buradan gidelim. Bunu kıralım. İşte bu. Elmas. Bir tane mi? Abi bütün şeyim bitti benim. Hayır. Bir tane olamaz. Etrafını kazan belki daha vardır arkadaşlar. Abi nasıl bir tane? Sen şaka yapıyorsun. Hayır. Bir tane mi?
Abi sen şaka yapıyorsun ya. Bir tane elmas ne abi? Of. Ama bu kadar da olmaz ya. Zaten orada da bir tane var arkadaşlar. Zaten o da bayağı yüksekte. Baksanıza. O yüzden hemen taş kıralım arkadaşlar. Şöyle. Kıralım. Güzel. Böyle böyle böyle. Arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi eğlendirmek için böyle videolar çekiyoruz. Bakın madene gitme sözü verdik. Tuttuk arkadaşlar. Şuradan bunu alalım. Tamam, 24 tane yeter de artar. Koy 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 koy. Geldik mi? Yani şuradan şöyle altına kapatalım arkadaşlar. Düşmesin aşağı. Aşağı düşerse çok kötü olur bizim için. Yani elmas yani zor bulunuyor. Hemen şöyle hop aldık. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar biz eve giderken yeni bir yer keşfettik. Oraya da bakacağız. Şöyle gidelim. Belki burada elmas neyi vardır. Kim bilir. Şöyle. Şalleri koya koya. Yani demir falan da olsun. Demir şey falan yaparız. Allah, bunu zombi sandım. Kırdık. Güzel. Burada ne var? Koy şunu. Oo. İşte başlıyor macera. Hayır, hayır. Oh, ölüyordum. Hayır. Olamaz, olamaz, olamaz. Koy, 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 koy. Arkadaşlar atlayamadım. Diyecektim ki demir bulduk. Güzel, bu demir işimize yarar. İki tane mi? Abi niye her şeyden az çıkıyor? Elmas bulduk ama az çıktı yani. İki tane elmasla ben ne edeyim? Kılıç yaparız. Şuradan aşağı ne? Belki elmas neyi vardır? Abi hiçbir şey yok ya. Şaka gibi ya. Ben neredeyim abi? Heh. Arkadaşlar kömür de bulamadık, fark ettiniz mi? Kömür oyunu en çok çıkan şey. Demiri gördüm arkadaşlar. Tamam, aşağıya şu demiri alıp gidelim. Ha şükür arkasından bir daha çıktı. Bir tane çıksa çıldırırım arkadaşlar. Her şeyden az çıkıyor. Zaten elmas bulduk. Elmas da azıcık çıktı. İki tane ne? Arkadaşlar yani ben video çekmiyorken yani ben bir tane buluyordum. 6 tane çıkıyordu arkasından. Şimdi şanssız birazcık. Hadi oyun niye laglı? Ha, hiçbir fikrim yok. Yemek yiyelim arkadaşlar. Canımız da olsun. Tamam. Sağlığımız artsın. Şimdi buradan aşağı inelim.
Arkadaş bu ne incecik yerler ya. Klostrofobik oldum arkadaşlar. İncecik yerlerden geçiyoruz. Hiçbir şey yok mu burada? Haydi sen şaka yapıyorsun ya. Şu meşaleyi kıralım. Arkadaşlar bu ne ya? Çok bir maden yapamadık. Şimdi şuradan çıkalım artık. Meşalemiz de azaldı yani. Hayda burada kaldık. Dur şuradan şöyle çıkalım. Arkadaşlar şuradan bir çıkmayı başarırsam videoyu bitireceğim. Çünkü yani çok uzun oldu. Biz bu kadar uzun çekmiyoruz normalde. 15 dakika falan çekiyoruz. Şuradan çıkmayı başarırsam arkadaşlar. Koy şunları. Hayda burada şey var. Meşaleyi kıralım. Lazım olur. Arkadaşlar yani bolluk içinde kıtlık yaşıyoruz. Adeta öyle bir şey. Elmas buluyoruz ama azıcık, azıcık çıkıyor. Bizimkisi de öyle bir şey oldu yani. Şurada blok var mı blok? Şu blokları ver abi. Başka blok. Bunu da ver abi. Bunlarla çıkacağız arkadaşlar. O neydi lan? O nasıl baktı? Tamam, zıplayacak yerim var. Buradan buraya. Şuraya bir tane blok koyalım. Buradan buraya. Güzel çıktık. Oh be. Arkadaşlar bu ne daracık alanlarda. Klostrofobi şey oldu arkadaşlar ya. Şunu kıralım. Çık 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 çık. Çık hemen çık çık çık. Hadi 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 hadi. Güzel çıktık. Tam böyle. Buradan zıpla zıpla zıpla. Bunu da koy. Bloklarımız bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar ben bu videoyu burada keseyim. Maden bölümümüz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup bildirimini açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.